Bu aracımızı çekeceğimizi söylemiştik. Aracımız motor sarmış. Onların rektefiye işlemleri falan vardı. Aracımızın motor kısmını bir gösterelim. Şöyle kaputu açayım ben. Şöyle görmüş olduğunuz gibi motor kısmını boşalttık. Motoru komple aldık. Diğer taraftan çeksem daha sağlıklı olacak herhalde. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi motorumuzu komple aldık. Aracımız 1.6 XF motor. 2006 model olması gerekiyor. Benzinli gazlı modelimiz. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Komple aldık. Sadece burada akisimiz var. Aks dediğimiz mevzu. İşte klimamızın kompresörü var. Buna benzer ufak tefek parçalar sökülmüyor tabii ki. Boşaltılmıyor. Onun dışında bilyamız, yani şanzıman burada olduğu için baskı balata müşterimize kalmış. Onu değiş derse zaten değişeceğiz. Zaten şanzıman indirip bindirmelerde eğer videolarımızı izliyorsanız bu traves arkadaşlar alttan sallandırıyoruz yani, bu şu parçadır yani. Tüm şuradan çekebilirsem alt takımı tutan parçadır. Bu şekilde motorumuzu indirdik.
Yani.
Motorumuzu topluyor. Aracımızın videosu gelecek arkadaşlar. Beklemede kalın. Debriyaj baskı balata değişti. İçeriye gidelim. Motorumuz rektefiyeden geldi arkadaşlar. Bakalım neler yapılacak görelim. Görmüş olduğunuz gibi motor bloğumuzu görüyorsunuz. Crank dediğimiz mevzu. Yataklar takılmış vaziyette. Bunlar değişti. Onun dışında buradaki parçaları komple, bu da görüyorsunuz silindir kapağı arkadaşlar. Komple değişiyor. Takılacak üzerine. Burada genelde bu parçada şuradan yağlar geçer arkadaşlar. Şu bölümlerden. Burası bayağı bir paslanıyor. XF motorlarda yağ kaçağı, yani XF, evet, 2006 2008'e kadar sürdü galiba XF. Şimdi şöyle, burası komple bu XF motorlarda aşınıyor, paslanıyor. Bundan kaynaklı olarak motor suyuna yağ karışıyor arkadaşlar. Tahin gibi oluyor. Yeni modellerde de zaten biliyorsunuz yağ soğutucusu tahin şeklinde yapıyor. Bu motorumuzda da buradan genelde hastalık var. Bilginiz olsun. Burada zaten babam contalarımızı aldık. Silikonluyor. Silikonumuzu göstereyim. Bakabilirsiniz. İnternetten de bakabilirsiniz. Reinzosil dediğimiz Victor Reinz arkadaşlar. 300 derece dayanıklı sıcakla. Burada yavaş yavaş devam ediyoruz.
Bu şekilde. Gördüğünüz gibi honlama işlemi yapıldı. Arkadaşlar şurası gömlek dediğimiz pistonların geçtiği yere gömlek diyoruz. Buralar honlandı arkadaşlar. Temizlendi, yıkandı rektefiyecide. Rektefiyecide neler yapıldı baba, anlatalım.
Krank taşlandı.
Sesli konuşalım biraz, sesli konuş.
Krank taşlaması yapıldı. Yataklar değişti. Silindir honlaması yapıldı. Pistonlar değişti. Sekmanlar değişti. Kısacası bu işe motor revizyon yani rektefiye deniyor.
Gördüğünüz gibi zaten bunu genelde çekiyorum arkadaşlar ama yine çekmek istedim. Uzun bir video olacak. Toplama aşamalarını da çekeceğim inşallah. Şöyle ışığımızı alırsak daha net görebiliriz. Bu şekilde. Motor bu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi krank volanta hareket veriyor. O şanzımana hareket veriyor. O motora hareket veriyor derken aracımızın en son tekerleklerine hareket gidiyor. Burada contalama işlemi, silikon işlemi yapıldı. Bu arada tüm Avrupa araçlarına bakıyoruz. Bilginiz olsun. Silikonlama işlemi yapılırken sıvı conta daha doğrusu dikkat edilmesi gereken nokta arkadaşlar.
Yağ delikleri kapanmasın.
Evet, duyduğunuz gibi yağ delikleri kapanmaması gerekiyor. İşlemlerimiz yavaş yavaş devam edecek. Genelde burası uzun sürecek. Görmüş olduğunuz gibi biraz önce anlattığım parça contasını koyduk, yerine geçiriyoruz. Dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Küçük bir hata bile büyük sorunlara yol açabiliyor. O yüzden dikkatli bir şekilde yapmamız gerekiyor. Videonun bazı bölümlerini hızlandıracağım. Sizi bekletmemek, sıkılmamanız adına. Bunların bütün temizliğini yaptık arkadaşlar. Bunun eski zaten genelde hep videolarda gösteriyorum ama onu temizledik. Bunun üzerinde temizlik yapıyoruz. Burada temizlik yaptığımız için simsiyah oldu, görüyorsunuz. Bütün araçlarımıza yapıyoruz. Yani bu aracımızın videosunu izlerken de göreceksiniz. Temizliğini yaptık. Mesela bunun şanzımanını komple elimizden geldikçe yıkamaya, temizlemeye çalıştık. Evet, şimdi arkadaşlar karterin eski halini çekmedim ama yeni halini sıfır gibi yaptık, görüyorsunuz.
Şöyle çekersem.
Yağ seviye müşürü, sensörü.
Ne işe yarar bu?
Bu yağ eksik olduğunda yağ lambamız sarı olarak uyarı verir. Devam edip de motoru yeme diye. Burada orlik contası var. Şimdi sıvı contayla yapıştırdım. Buradan yağ sızması yapıyordu. Contasını değiştirdim ve sıvı contayla yapıştırdım.
Şöyle ben özellikle temizlenmiş haline dikkat çekmek istiyorum. Bunu kimse yapmıyor genelde ama. Şöyle bir arkasını çevir baba. Arka.
Tertemiz yıkadık. Pırıl pırıl.
İçini de gösterelim. Maşallah güzel temizlendi yani. Görüyorsunuz, evet. Devam edelim arkadaşlar. Dalga kıran dediğimiz mevzu.
Yağın yukarıdan dökülürken hızlı düşmemesini sağlayıp düzenli kartele dökülüp yağ pompasına düzenli çekmesini sağlar.
Yani hızlı düşmemesini sağlıyor. Olduğunuz gibi devam ediyoruz arkadaşlar. Dalga kıranımızı sıktık mı baba?
Evet.
Dalga kıranımızı sıktık. Şimdi de Victor Reinz 300 derece dayanıklı sıvı contayla göstermiştim videonun başında. Babam şu an sıvı conta işlemini yapıyor. Komple arkadaşlar bunu sıvı contamızla beraber yüzeysel olarak
Hafif dolgun vaziyette.
sürüyoruz. Bu nereye geliyor derseniz krankımızın altına geliyor arkadaşlar. Bu kısma oturacak. Bu kısmı da zaten ellemiyorum. Çünkü neden diye soracak olursanız biraz önce tinerle beraber, benzinle beraber sildik. Şu an yüzey pürüzsüz ve temiz. O yüzden kirletmek istemiyorum. Herhangi bir toz, yağ, buna benzer pislik olursa arkadaşlar maalesef yağ kaçırmaları oluyor. O yüzden bunlara dikkat ediyoruz. Siz de eğer uzaktaysanız bunlara dikkat edin. Motor yağ karterimiz. Aracımızın motor yağının
Haznesi.
haznesi buraya doluyor yani. Isındıkça zaten yağ sıcaklığı bazı araçlarımızda gösteriyor ama bu aracımızda var mı bilmiyorum.
Yok.
Yok diye biliyorum. Onların da ayrı bir sensörü oluyor zaten. Burada sadece karterimizin üzerinde
Yağ seviye sensörü.
seviye müşürümüz var. Başka bir şey yok. Yavaş yavaş buradan parçaları göstereyim. Volantımız burada.
Bunun müşteri baskı balata değişmesini istedim baba.
Evet.
Çünkü biraz önce videoda bahsettim dışarıda. Baskı balata da değişecek. Benzinli olduğu için volant sabit, sıkıntı yok. Değişmiyoruz. Rulman değişiyor tabii ki de. Zaten paslanmış halini gösterdim. Şarj dinamomuz, marş dinamomuz. Bunların ayrı ayrı videosunu çekeceğim. Ancak çekmem gereken daha çok video var. O yüzden sıraya koyuyorum ama yoğunluktan dolayı biraz çekemiyoruz araçlarımızdan kaynaklı. Boğaz kelebeğimiz. Bunu temizliyoruz arkadaşlar. Bir daha sıkıntı yaratmasın diye. Bu genelde rolanti dalgalanması dediğimiz arızayı yapar. Bilginiz olsun. Tabi bazen bunu kendi temizlemeye çalışan arkadaşlarımız oluyor. Hunharca temizlik yapıyor arkadaşlar. Buranın ayarını bilmeden sürekli bastırıyor ve ayarı kaçıyor. O zaman da adaptasyon olması gerekiyor. 150-200 liradan kaçayım derken 300-400 liralık oluyor, bilginiz olsun. Eski baskı balatamız burada. Görüyor musunuz? Kırılmış balata artık bitmiş. Yani bitmeye yakın arkadaşlar. Bitmeye yakın değil, bitmiş yani, artık parçalamaya başlamış. Volantımızı da zaten görüyorsunuz. Onun dışında bu şekilde devam ediyoruz. Burada silindir kapağımız var. Görüyorsunuz arkadaşlar. Yani sıfır gibi maşallah var. Şu şekilde rektifiyeciden de o da geldi. Contamız var. Contalarımız var. Bir contayı zaten taktık yan taraftan gördünüz. Şu parçaydı o. Evet babam orayı bitirmiş. Hemen orayı alalım. Buraya komple çalmamıza gerek var mı sürmemize baba?
Yok, sadece bu yağ pompasının kartelden yağı çekmesi için yağ süzgeci dediğimiz buraya basma esnasıyla kalıyor burada, vidalı değil. Buradan en ufak bir yağ kaçağı olursa dışarıya yağ kusması denir buna. Yağ kustum mu motorun üst bölümüne eksantriklere yağ çıkmaz. Çıkmayınca eksantrik sarması yapar. Sarma derken eksantrik yatakları kilitler, eksantrik milimiz kırılmaya kadar gidebilir.
Conta işlemi bitti arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Kartel montajı.
Karter montajını görüyorsunuz. Montaj işlemimiz devam ediyor burada. Bu aracımız değil. Dışarıdaki sarı aracımızın bu. Şimdi vidalama işlemleri var. Komple 16 tane vida var burada. Yavaş yavaş zaten bir motor görünümü kazanıyor. Siz de bunun farkındasınız. Yavaş yavaş işlemlere devam ediyoruz arkadaşlar.
Burada komple yaptığımız işlem arkadaşlar. Burayı tam olarak çekemedim. Gösterdim. Burada eski sıvı contanın kalıntıları oluyor.
Civası
Biz bunları bile temizliyoruz. Pürüzsüz bir şekilde olması için. Dur bir dakika göstereyim bir daha netlesin. Gördüğünüz gibi pürüzsüzleştiriyoruz. Sonra takacağız zaten. Hani bunları biz yaptığımız için değil arkadaşlar. Bu işte yapılması gereken işlem bunlar. Ama genelde bunlar yapılmadığı için insanlar maalesef mağdur olabiliyor. Biz bunu yapıyoruz diye övünmüyoruz. Bu normalde yapılması gereken bir işlem olduğunu söylüyoruz. Montaj işlemine geçebiliriz. Burada dikkat etmemiz gereken noktalardan biri de öncelikle sen devam et baba, ben görüyorum. Niye böyle sıktık arkadaşlar?
tabii
Öncelikle şunu söyleyeyim.
karşı
Çapraz, yani karşılıklı sıkıyoruz. Direkt yan yana sıkmıyoruz. Neden? Çünkü eşit ağırlık yüklensin ve basılsın diye eşit ağırlıkta basıyoruz. Tabii bunu yaparken şuraya dikkat etmenizi isteyeceğim.
geliyor bak.
Biraz önce yaptığımız sıvı conta buraya gelmiş. Burayı ellemiyoruz. Bura bu şekilde donacak.
Bak netleş.
Gördünüz mü arkadaşlar? Montajını yapıp diğer işlemlere geçiyoruz. Arkadaşlar diğer araçlarımızda da volant söktüğümüzde görüyorsunuz. İlaçlama işlemi yapıyoruz. Olması gereken bir işlem.
İlaçlamayı niye yapıyoruz? Krankın arkası vidanın iç kısmı delik olduğu için tamamen bunu ilaçlamazsak vida dişlerinden motor yağı çıkar dışarıya. Onun için hem gevşememesi için hem yağı kaçırmaması için
Bu işlemi yapıyoruz.
bu özel vida ilacıdır arkadaşlar. Bu hem yapışır hem de donar kalır. Zaten eski orijinalinde de vardır bakarsanız.
Son cıvatamızı da yapıyoruz. Başladı mı?
Evet.
Evet arkadaşlar, ilaçladığımız görüyorsunuz. Cıvatalarımızı öncelikle tabanca yardımıyla sıkıyoruz. Bu şekilde sıktık. Yalnız şöyle bir işlem var. Beni çek baba. Burada saatli kolla yapmamız gerekiyor. Yani saatli tabancayla sıktık ama sadece boşluğunu almak için zaten görüyorsunuz burada seviyelerimiz var.
Evet.
Gördünüz, evet, netledi. Bu sadece boşluğunu alabilmek için arkadaşlar. Bunun özel burada şurada saatli kol dediğimiz görüyorsunuz.
Ayarlarını göster üzerinde.
Şurada kilo olarak Bu
Her civatanın kendine has ağırlığı vardır, kilogramı.
şekilde ayarlanır bu. Ayarlanır bu şekilde arkadaşlar. Yine lokmamızla beraber kaça ayarlayalım ama?
70. 70 kilogram iyidir ona.
Ayarını yapıyorum buradan. Bu şekilde ayarını yaptım.
O şekilde motor döner, çıkamaz. Sen çekeceksin.
Yani o zaman ben çekeyim. Kamerayı ben devralıyorum. Devam ediyoruz. Motor döndü çünkü. Sıkıştırma yapmamız lazım arkadaşlar volantı. Saatli kolumuzla beraber sıkacağız inşallah. Çıt sesi geldi an tamamdır. Tamam. Hepsini çekmiyorum. Çünkü hızlı bir şekilde toplamamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi dinamayı da taktık arkadaşlar. Bu şekilde volantı zaten takmıştık. Baskı balatamızı da getirdik. Aldık geldik yani. Böyle balatayı ayırabiliriz.
Orta deliğine parmağını sok.
Bu şöyle yeni baskı balata. Eskisi de burada. Evet arkadaşlar, bu tarafa geldik. Blok kısmını bıraktık orada. Silindir kapağı kısmına contamızı koyduk burada. Yeni contamızı koyduk. Daha sonra zaten şöyle contayı göstereyim. Manifold. Emme manifoldunu üzerine yerleştirdik. Yorum.
Kelebeklerini kontrol ettik.
Bu şekilde.
Bir devam et.
Vidalama işlemine geçiyoruz.
EGR borumuz
Burada arkadaşlar yere
bu şekilde takılıyor.
borumuzun montajını yaptıktan sonra arkadaşlar termostat EGR benzinlinin dediğimiz gibi buraya contasını sıvı contaladık. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi yerine takıyoruz. Silindir kapağımızı da yavaş yavaş topluyoruz arkadaşlar. Yeri de burası.
Görmüş olduğunuz gibi silindir kapağımıza montaj yapacağız. Silindir kapağımızın montajı bittikten sonra komple alıp bloğumuzun üzerine koyacağız. Arkadaşlar silindir kapağımızın yüzeyini temizledik. Yine son kez temiz olması için yine burada da bloğumuzun yüzeyini de temizledik. Contamızı koyacağız.
Arkadaşlar yanlışlıkla koyan ustalarımız var. Sonra diyor ki eksantrik yatak sardı. Yatak niye sarar? Contayı bu şekil korsak sarar. Bu şekil koymanın özelliği ne? Avantajı ne? Dezavantajı ne? Bakın arkadaşlar, burada bir şey görebiliyor musunuz? Kapalı. Bu şekil koyduğumuzda contamız tamam.
Tamam değil mi? Yani sizin gördüğünüz tamam.
Evet. Ama bunu böyle koyuyoruz.
Değil.
Niye böyle koyuyoruz? Burada yağ deliğimiz var. Biraz önce conta buraya gelmişti. Şimdi bu şekil koyduğumuzda yağ deliğimizin açık olduğunu görüyoruz. Görmemiz için de şöyle yapalım.
Evet.
Konması gereken, olması gereken yüzey conta bu.
Peki baba buna sıvı conta çalacağız mı yoksa buna gerek?
Hayır. Hiçbir şey istemez. Bu sadece conta olduğu için
Çünkü bazı ustalarımız komple görüyoruz. Buralardan taşıyor. Buna da silikon çalıyorlar. Sıvı conta çalıyorlar.
o gringilik conta, telli gringilik olanların yağ bölümüne çalarsın, kaçırmasın, dışarıya sızmasın diye.
Buna da çalanlar var o yüzden.
İşte buna çalanlar boşa çalıyor. Çaldığım bir kapak
Bir seviye üstte geliyor arkadaşlar.
bir seviye üste tık çıkıyor.
Yanlış işlem.
Evet.
Evet arkadaşlar, silindir kapağımızı motor bloğunun üzerine koyduk. Onu koyarken çekemedik. Neden çekemedik? Çünkü iki kişi olduğumuz için iki kişi tutmamız gerekti. Onu çekemedik. Şimdi sadece burada saplamalarımız var. 16 adet. Onları sıkarken videosunu almak istedim. Karşılıklı sıkıyoruz. Ama dikkat etmemiz gereken önemli noktalardan biri de yine boşluğunu almak için sıkıyoruz bunu.
Evet.
Saatli kolla tekrar ayarlı sıkacağız. Karşılıklı sıkıyoruz. Arada bir netlemeye bas eğer bulanık oluyor. Zaten tabancamızda da var ayar arkadaşlar, göstermiştim.
Ayarlı kolla sıkıp videomuza devam ediyoruz. Kesebiliriz abi. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz videomuza. Şimdi trigerin arka kapağını taktık. Burada iki tane keçe var. Onlar değişti zaten. Bu kasnağımızın arkasında da var. Dişlilerimizin montajına geliyoruz artık yavaş yavaş.
Şimdi arkadaşlar bu bak burada iki tane kanalımız var. Ama burada bir tane kamamız var. Buna dikkat edelim. Bu şekildeyken dişinin tam oturmadığını anlıyoruz.
Peki şöyle bir soru gelebilir akıllara. Bu hangisi ön taraf, hangisi arka taraf diye.
Bak onun ön ve arkası olması için bak buraya gelelim.
Güzel bir soru değil mi?
Burada eksantrik sensörümüz var.
Evet.
Gelelim bu tarafa.
Güzel bir soru sordun lan bu.
Sensörümüz burada. Bu neyi okuyacak? Devreyi tamamlaması için.
Hangisini? Şöyle.
Şöyle baktığımızda neyi okuması gerekiyor? Bak çıkıntıyı görüyor muyuz? Buradan akım alması lazım.
Evet.
Devre tamamlaması için. Şöyle yaptığımızda
Aynen.
hiçbir onda akım alacak bir algılayıcı yok.
Evet, onu öne takıyoruz. Yani bunu sormak istedim. Ben biliyordum ama yani siz görün diye.
Bakın biraz önce şu konumdayken bu yarım oturur. Bak yarım oturdu. Ama böyle geldiğinde tıkı duyduk.
Tık. Tık sesi, evet. Aynen öyle. Evet. Tık sesi önemli arkadaşlar araçlarda. Oturduğunu görüyoruz. Şimdi sıra diğer.
Bak aynısı burada. Yani emme eksantriğimizin, evet bu emme manifoldu, emme eksantriğimiz.
Bu egzoz muydu? Şurası komple emme arkadaşlar. Bu da emme manifoldu zaten.
Eksantrik mili. Bu şekil koyduğumuzda oturdu. Ama tık yok. Gönderiyoruz.
Tık yok, tık. Duyduk mu? Duyduk. Evet. Bu şekilde. Kasnaklarımızı, dişlilerimizi takmaya başladık. Burada yine bir kasnağımız var. O da buraya devir daima geliyor. En sonda yine bir kasnağımız, krank kasnağımız. O da kranga geliyor arkadaşlar buraya.
Tabi bunlar gelişi güzel taktık arkadaşlar. Şöyle gelişi güzel. Direkt kayışı takıp araba çalışmayacak. Bunun öncelikle burada görmüş olduğunuz gibi ve yukarıda da bir sürü aparatlarımız var. Burada Opel olan 1.6 benzinli olan modeli bulup arkadaşlar sente aparatımızla beraber aracın sentesine getireceğiz. Daha sonra kayışımızı takacağız. Bu şekilde de devam ediyoruz.
Bu çizgilerimiz.
Şu çizgilerimizi görüyor musunuz arkadaşlar? Evet. Birbirine mi bakacak onlar?
Evet, tam bakacak.
Bunlar birbirine bakıyor.
Bunlar birbirine bakarken krankta ne var görüyoruz? Burada üçgen görüyoruz.
Evet.
Bu üçgen, burada bir çizgi görüyoruz. Takip et, geliyor mu çizgi yerine?
Takip edelim biz beraber arkadaşlarla. Devam edelim, devam edelim, devam edelim. Devam edelim baba. Dur bir dakika, ben şu az geri, geri al, geri al. Tamam, öyle iyi. Gördünüz mü arkadaşlar? Çizgi tam geliyor.
Ok işareti üçgen.
Aynen. Tamam. Bu da bu şekilde. Videomuz çok uzun olacak. Ve güzel bir video olacak. Motor nasıl toplanır? Nasıl yapılır? Rektefiye nedir? Sekman atma nedir? Bunlar tüm videoda olacak arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi komple parçalar vardı hatırlıyorsanız. Bunların hepsi yavaş yavaş takılıyor. Örnek veriyorum. Motor beynimiz. İşte bu boğaz kelebeğimiz gelecek. Buraya takılacak. İşte o krank kasnağımız dediğimiz mevzu. Buradaki dişliği ayarladığımız dişliğe takılacak.
Çizgi kayışımız takılacak.
Şarj dinamomuz var burada. Rulmanlarımız var. Kulaklarımız var. Bobinlerimiz. Yavaş yavaş zaten aşina olduğunuz parçalara geçtik. Yani bu iç parçaları bitirdik. Aşina olduğunuz parçaların montajı da olacak. Ve videomuz güzel bir şekilde devam ediyor. Arkadaşlar şimdi triger yani kayışımızı takma işlemine geçtik.
550 lira.
Bu eski kayışımız ama bu bir ay öncesine kadar, yani yeni takmıştık bunu.
Yenilenmişti.
Yatak sarmadan önce tekrar takacağız yani yeni kayışımız, onun da bilgisini verelim.
Yok.
Şu an sentede mi baba araç?
Evet.
Kayışımızı takıyoruz.
Göstereceğiz sentesini birazdan.
Bu kadar uzun video çekiyoruz arkadaşlar. Bilgilenmeniz amaçlı. Sizlerden de videomuza yorum yapıp beğenmenizi, artı takip etmenizi istiyoruz. Fazla bir şey istemiyoruz.
Evet arkadaşlar, sentemizi ayarladık. Kayışımızı taktık. Görmüş olduğunuz gibi buraları tamamladık. Biz daha önce elimizle döndürdük. Herhangi bir kasma var mı, siboplara değme var mı diye. Şimdi sizlere de güzel bir görsel şölen yapmak adına marşa basacağız.
Marşa basacağız masada.
Aracımız dışarıda ama biz burada marşa basıyoruz.
Eksantrik çek, ön geri çek.
Devam et baba. Evet. Güzel bir görsel şölen oldu. Sizlere de bu videoyu gerçekten emek vererek izletiyorum. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar sentemizi de ayarladık.
Krankı üst ölü noktaya getirdik. Bu üçgen işaretimiz bu çizgiyi görecek. Üçgen ok işaretimiz çizgiyi görecek. Bunu gördüğü an birinci piston ve dördüncü pistonumuz üst ölü noktada demektir.
Evet.
Egzoz ve emmeyi işaretini aldığımızda bu bize ne demek ister? Egzoz sibobumuzun kalkma esnası kapatma, emme sibobumuzun basma, sibop açma esnası demektir. Birinci silindir ise emme ve egzozumuz ölü konumda, siboplarımız kapalı konumda olacak.
Evet. Bu şekilde de sente ayarımızı gördünüz arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar. İkinci bölümde görüşmek üzere. Evet, son olarak da şarj dinamosunu da çekmek istedim. Onu bırakmak istemedim. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi şarj dinamomuzu da taktık. Bugünlük video bu kadar arkadaşlar. Allah'a emanet olun. İkinci bölümde görüşürüz ama.